Hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben podcast yayınlarına başlayalı yaklaşık 7 ay falan oldu. Bu süre içerisinde akıcı konuşkanlığımın ve kelime haznemin, konuşma kabiliyetimin ciddi oranda değiştiğini düşünüyorum. Önceden bu kadar seri bir şekilde ve konuları üst üste konuşamazdım. Şu an bunda hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı çekmediğimi düşünüyorum. Ve bu sadece 6-7 ayda falan oldu. Benim şöyle bir dezavantajım vardı. Kitap okumayı sevmiyordum. Yani eline al oku böyle sıkıcı geliyordu. Bu yüzden de çok fazla kitap okumadım. Bu konuda eksikliğim var, dezavantajım var. Yaş kaç olursa olsun, ne olursa olsun buna da bir an önce başlamak istiyorum. Bir yerlerden kitap okumaya başlayıp ömrümün sonuna kadar hiç bırakmadan devam ettirmeyi düşünüyorum. Özellikle şunu fark ettim. Hani hep derler ya, yeni bir düşünce üretemiyorsun veya konuşman düzel... Hani kimsenin inanmadığı klişeler vardır. Kitap okursan konuşman düzelir, kelime haznen genişler. Aslına bakarsanız ben bu 7-8 ay içinde bunu yaptım seri olarak. Hem metin belgelerine döktüm hem de sesli olarak kayıt yapıp üstüne bir de bunları dinledim. Şöyle bir kendime baktığımda gelişimindeki etken şeyin okumak ve yazmak olduğunu gördüm yani. Ama etkin olarak, isteyerek. Bu okullardaki gibi zorla istemeye istemeye değil. Veya eline bir önüne bir kitap katıp da bunu okuyacaksın, bitireceksin diye zorla değil. Seve seve, isteye isteye ve sevdiğim bir şeyi yaparak, bir konuyu okuyarak. Şöyle bir şey yapacağım. İlk önce benim alanıma girecek olan konuları bulmaya çalışacağım. Bazı kitapların özetlerini falan okuyacağım. Spoilersız özetlerini bulacağım. Hoşuma giden türü keşfedeceğim. Oradan devam edeceğim ve kitapları isteye isteye okuyacağım. Konumuza dönersek bir pause çekeyim. Uçak geçiyor. Birazdan görüşürüz. Yani insanlar ne kadar garip, ne kadar düşüncesiz. Bu kadar bu seviyede olmalarını anlayamıyorum. Aşağıda bizim bir büyük bir kapı var ve bizim burası gerçekten yoğun. Dilencilerin çok olduğu bir yer. Hırlı hırsız, herkesin bol bol bulunduğu bir yer. Kendisi zemin katta oturduğu halde 2 dakika arabadan inmeye üşeniyor. O kapıyı saatlerce açık bırakıyor. Bak 2 dakika arabadan inecek, kapıyı kapatacak, geri binecek. Ya bu seviyede bile insan olunamıyor yani. Ben bazen kendi kendime şey diyorum. Hani Disneyland gibi Çomarland'da falan böyle oturuyorum. Yaşadığım yere Çomarland desem gerçekten yeridir. Ben burada şöyle bir kendime yine iyi tarafından bakarak söyleyeceğim. Bana şöyle bir faydası oldu. Bu ülkede yaşayan çomarların her türlüsünü alt ve üst sınıflarıyla, üst türleriyle beraber biyoloji dersi alır gibi gördüm. Ve tecrübe ederek gördüm, yaşadım bunları, yaşayarak yani. Devam ediyorum.
Şöyle bir şey olduğunu fark ettim. Eğer ki siz oturup da kendi ses kaydınızı kaydedip veya kendi videonuzu kaydedip bunu tekrar tekrar izleyip beğenmediğinizde hatalarınızı düzelterek tekrar kayıtlar yaparsanız bir süre sonra çok kısa bir süre içerisinde çok büyük gelişmeler kaydedebiliyorsunuz. Benim size önerim şu. Kulaklık mikrofonuyla falan yapamazsınız. Bilgisayarların da mikrofonları çok iyi değil. Telefonunuzun ses kaydedicisini açın ve oraya duraksaya duraksaya da olsa, yani ne şekilde olursa olsun, hatalar yapa yapa da olsa bir yerlerden başlayarak düşüncelerinizi konuşup kaydetmeye başlayın. Daha sonra dönün bunu dinleyin. Benim yaptığım gibi hatalarınızı kesin, hatalarınızı bir yere not alın. İmkanınız varsa bunu video çekerek yapın. Açıkçası ben bunun kitap okumak kadar etkili bir şey olduğunu düşünüyorum. Eğer ki önce metin yazıyorsanız, daha sonra bunu konuşup kaydedip dinliyorsanız ve hatalarınızı not alıyorsanız kitap okumadan falan çok daha üstün olduğunu düşünüyorum. Ders çalışırken de bunun çok etkili olacağını düşünüyorum. Kendini videoya kaydetmek veya derslerini sesli bir şekilde çalışarak ses kaydını almak bence çok faydalı olacaktır. Sonuçta yaptığın hataları falan hepsini gözlemleme imkanı olacak. Kitap okurken bir şey fark ettim ve bunu düzenli kitap okumaya başladığımda ben de kesinlikle uygulayacağım. Bu şekilde başlayacağım. Kitabı içimden sessiz bir şekilde okumayacağım. Kitabı sesli bir şekilde okuyacağım. Yani sanki karşımda birisi varmış gibi, biriyle konuşuyormuş gibi mırıldanarak da değil. Bir köşeme çekileceğim. Mesela yarım saat mi okuyacağım? Yarım saat boyunca kitabı sesli okuyacağım. Bunun benim konuşma kabiliyetimi de daha üst seviyelere taşıyacağını düşünüyorum. Toparlayıp kapatalım. Benim size bu konudaki tavsiyem şu. Eğer kafanızda düşünceleriniz varsa, projeleriniz varsa veya sıkıntılarınız, dertleriniz varsa oturun arkadaşlar. Bir tane ses kaydedicisi açın ve aklınızdaki bütün düşünceleri daha sonra dinlemek üzere kaydedin. Bunları dinledikten sonra nerede hata yaptığınızı, hatalı olan düşüncelerinizi, bunların hepsini tane tane görebilirsiniz. Bakın bunu yaptığınızda karşı tarafın sizi nasıl gördüğünü de öğrenmiş olursunuz. Ve insanlar size söylemeden hatalarınızı düzeltme fırsatınız olur. Kendinizi geliştirme fırsatınız olur. Anlatacaklarım bunlar. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu podcast de bitti. Podcast'i bitirdik. Siz de kendi düşüncelerinizi yazın. Özellikle çok fazla kitap okumuş arkadaşlara şunu rica ediyorum. Kitaba nereden başlamalıyım? Hangi kitaplardan başlamalıyım? Önerdiğiniz kitapları spoiler vermeden hafif özetiyle beraber yazarsanız sevinirim. Hatta şöyle yapalım, hiç özet yazmayın. Kendi top 5 veya en sevdiğiniz kitapları bana önerin. Özellikle sıkıcı olmayan, akıcı olan kitaplar olsun. Yani günde bir yarım saat okuyacağım düzenli olarak. Şu anki hedefim o. Daha sonra bunu azaltabilirim, arttırabilirim.
Sıkılıp sıkılmama veya ne kadar istekli olduğuma göre bunu belirleyeceğim. Çünkü oturup da zorla bunu yapacaksam bir anlamı yok. Belki her gün de yapmayacağım bunu. Her gün de sıkılacağım. Bir dolu bir boş yapabilirim. Haftada 3 gün yapabilirim. Hiçbir fikrim yok. Tabii ki de arkadaşlar, bunu da bir noktadan başladıktan sonra denemeler yanılmalar yaparak hangi noktanın benim için daha iyi olduğunu size referans almanız için söyleyeceğim ve aktaracağım. Zaten bilgi dediğimiz şey de böyle böyle paylaşılarak ortaya çıkıyor. Bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.